Padok T V'den herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın İstanbul'da üç banko adayım var sizinle paylaşmak istediğim. Bunlardan ilki günün beşinci koşusunda e, bu isim dört numaralı Ningbo olacak. E, yarın e, Burak Akça idaresinde start alacak. Ningbo ilk yarışında ikinci, ikinci yarışta üçüncü kalmıştı ama son yarışında bence kaybetmezdi. E, üçüncülüğü bir nazar boncuğu olsun diyeceğim. E, yine etkili hazırlıklarıyla Ningbo bence bugün için meydana veda edecektir. Banko önerisinde bulunabilirim. Günün altıncı koşusunda kısa vade altı mücadelede bir numaralı Bay Türkoğlu tarafındayım. Ben Ayhan Kurşun'un bu at için İstanbul'a geldiğini düşünüyorum özellikle. Adana'da iyi bir kaydı varken İstanbul'da Bay Türkoğlu'nu tercih etmişti. Ve son yarışında yine kazanan bir isimdi Bay Türkoğlu. Ben bugün de fotoyu rakiplerinden önce bulmasını bekliyorum. Bir diğer banko adayım. Geçiyorum günün sekizinci koşusuna. Günün sekizinci koşusunda da beş numaralı Sisu tarafındayım. İlk iki yarışında dördüncülükler elde etti. Bugün ondan çok net bir yarış bekliyorum. Çok iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Yine Ayhan Kurşun binecek. Ben onun da meydana veda etmesini edeceğini düşünüyorum açıkçası. Herkese yarın İstanbul için bol şanslar diliyorum.